Yay burcu, özgürlük, macera ve bilgelik arayışıyla bilinen bir burçtur. Peki mitolojideki kökeni nereden geliyor? Yunan mitolojisinde Yay burcu, Chiron adlı bilge bir centaur ile ilişkilendirilir. Chiron, diğer centaurların aksine bilgeliği, şifa yetenekleri ve öğretmenliğiyle ünlüydü. Birçok ünlü kahraman, Akilles ve Herkül gibi onun öğrencisi olmuştu. Chiron'un hikayesi oldukça trajiktir. Bir gün Herkül centaurlarla bir çatışmaya girmişti. Bu çatışma sırasında Chiron yanlışlıkla Herkül'ün zehirli okuyla yaralandı. Chiron ölümsüz olduğu için bu yara onu öldürmemişti. Ama dayanılmaz acılar çekmesine neden olmuştu. Bu acıya daha fazla dayanamayan Chiron, ölümsüzlüğünü feda etmeye karar verdi. Zeus, Chiron'un bu fedakarlığından etkilenerek onu gökyüzüne yerleştirdi ve Yay burcuna dönüştürdü. Yay burcu, Chiron'un bilgeliği, öğreticiliği ve özgür ruhunu yansıtır. Bu burç, hayatın anlamını arayan, maceraya atılmaktan korkmayan bir enerji taşır. Yay burcunun özellikleri, özgür ruhlu ve maceracı, iyimser ve enerjik, bilge ve öğretici, adalet ve hakikat arayışında. Sizce Yay burcu bu özellikleriyle mitolojik hikayesine ne kadar uyuyor? Yorumlarda belirtin.